Muhabirimiz konuşacağı cümleleri toparlarken kameramanımız da tüm ayarlarını yapıyor ve 3, 2, 1 kayıt. Fakat tam bu esnada arada kalan vatandaşlarımız ne yapacağını bilmiyor. Sanırım en iyisi eğilerek geçmek derken muhabirimiz mikrofonu eğilen vatandaşa pat diye uzatıyor. Ve birdir bir oynar gibi röportaj başlıyor.
Şöyle mi? Ya şu kameranı artık yaptırsan sen bu akşam ver de yaptır çünkü böyle kötü oluyor eğilerek. Abi eğilir misin? Eğilir misin? Eğil, eğil, eğil. Şöyle eğilerek geç. Şimdi Kadıköy'deyiz ve eğil, eğil abi, eğil, eğil, eğil. Kadıköy'deyiz şu anda. Kadıköy'de deniz kenarında. Abi sen eğil, eğil. Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de deniz kenarındayız. Burası da çay bahçeleri var ve burası gerçekten inanılmaz derecede güzel bir mekan. Ve arkamızdaki deniz manzarası, abi biraz daha eğilsene. Arkamızdaki deniz manzarası bizi inanılmaz güzel duygular yaptırtıyor. Evet, eğilin. Evet, şimdi motorların yanındayız. Karaköy Vapur İskelesi'nin oradayız ve
Aha da kaldım arada.
vapur... Şimdi burası Kadıköy. Kadıköy'de deniz kenarının yanındayız. Rıhtımın oradayız. Ve gördüğünüz gibi arkamızda motorlar var. Deniz manzarası var ve çok güzel bir yağmur var. Onun dışında gördüğünüz gibi Kadıköy Eminönü İskelesi'nin olduğu yerde büfeler var. Şimdi büfeler var ve karşısındaki çay bahçelerinde, karşılarındaki çay bahçesinde büfelerinizdeki alışverişinizi yapıp karşıda çay bahçelerinde çayınızı yudumlama şansınız yüksek. Kalın kalın öyle kalın. Onun dışında tabii şimdi bu balonun görüntüsü biraz Haydarpaşa'yı bozuyor olabilir. Çünkü balon daha modern bir görüntü. Ama Haydarpaşa'nın tarihi eski bir görüntüsü var. Tabii onlar böyle tezatlık yaratma şansı olabiliyor ama tabii bu da günümüz modernleşme Türkiye'sinde bu gayet normal bir şey.
Ne bu ya, Çin işkencesi mi? <laughs>
Yani Kadıköy'ün gerçekten inanılmaz derecede bir tarihi, inanılmaz derecede olanakları ve çok güzel bir havası var.
Hem eğil hem konuş. Amma zor iş ya.
Böyle ben de yürüyorum böyle. Evet şimdi
Bunları biz askerde çok yapıyorduk.
böyle hareket mi yapıyorsun?
Evet.
Nasıl oluyor böyle?
Ördek yürüyüşü diyorlar buna.
Ördek yürüyüşü mü?
Evet.
Valla. Herkes yapıyor mu bunu askerde?
Tabii ceza alırsan yaparsın.
Evet, balonun yanına geldik. Balonun yanına geldik gördüğünüz gibi.
Eğileceğiz mi şimdi?
Burası vapur iskelelerinin yanındaki motor iskeleleri. Motorlar var burada. Şimdi motorların orada gördüğünüz gibi şimdi biliyorsunuz vapurlar biri gidiyor biri geliyor. Biri gidiyor biri geliyor. Ama burası biliyorsunuz yeni yapılan bir balon var. Balonla 15 dakika tur yapıyorsunuz. Siz Kadıköylü müsünüz?
Hayır, ben Aydınlıyım.
Aydınlısınız.
Evet.
Peki Kadıköy'ü nasıl buluyorsunuz?
Kadıköy'ü güzel buluyorum.
Hı?
Fenerbahçe'den dolayı.
Ha, Fenerbahçelisiniz.
Evet.
Anladım. Peki o zaman size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz sizle şöyle yavaş yavaş yürüye yürüye size röportaj yapalım. Nasıl olur? Ama şöyle eğile eğile yani. Çünkü bu kameranın kadrajı bozuk ve yukarıya gittiği zaman havayı alamıyor. Heh.
Hangi kanal bu?
TGRT.
Evet.
Abla eziyet mi ediyorsun adama ya?
Fenerbahçelisin.
Evet.
Maç için mi geldin?
Evet, maç için geldim.
Ben böyle çiçeklerin arasından çıkayım mı?
Kayıt. Abi biraz eğilir misiniz lütfen?
Evet.
Tam açıyı bulmuşken.
Evet. Şimdi motor yanaştı iskeleye ve iskeleden şu anda insanlar inmeye başladılar. Ve insanların inmesini görüyoruz. Sanırım Karaköy ya da Eminönü'nden gelmişler. Biliyorsunuz buradaki motorlar 10 dakikada bir karşı tarafa geçiyor. Onun dışında vapur iskeleleri var. Vapur iskeleleri de 25 dakikada bir karşıya geçiyorlar. Onun dışında burası gerçekten ulaşım açısından Kadıköy merkez. Deniz manzarasıyla birlikte biliyorsunuz yeni bir balon yapıldı. Balonla birlikte gününüzü tatlı bir şekilde sonlandırabilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz Kadıköy deniz kenarında çay bahçeleri var. Çay bahçelerinde oturup çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Sizce Kadıköy'deki son gelişmeler nasıl?
Neyi kastettiniz? Son gelişmelerden kastınız nedir Kadıköy'deki?
O zaman sohbet edelim. Yani son gelişme bu yapılan son balon olsun, son şekilde.
Kadıköy Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar çok iyi. Ya Kadıköy'de memnunuz. Belediyesinden de memnunuz.
Hı.
Kalkıyor mu?
Çömelerek yalnız.
Şöyle yürüyelim hafiften.
Teşekkürler.
Arka taraftaki çay bahçelerinin düzenlenmesi güzel oldu.
Şöyle yürüyelim hafiften, şöyle çömelerek.
Arkadaşım biraz daha gelelim öyle.
Alayım sizde.
Muhabirim benim bir tanem, hadi. Evet.
Heh. Şimdi bu son yapılan balon sizce bu Haydarpaşa'nın görüntüsünü bozdu mu?
Yani bilemiyorum ama tabii yani İstanbul'un estetiğine baktığınız zaman çok da gerekli olan bir şey değil.
Daha gelebilir miyiz? Çok güzel bir kadraj yakaladım.
Çok da gerekli bir şey değil.
Abi bu kameranı yaptır artık, çok zor oluyor böyle ya.
Hakikaten ya, sürüngen oldu.
Bu böyle <laughs> kamerası bozuk.
Sürüngen.
Siz eski Kadıköylü müsünüz?
Evet. İş hayatım hep karşı taraftadır ama yaşamım hep buradadır. Ama bacaklar vardı ya.
Vallahi çok teşekkürler. Benim de öyle sırtım mırtım ağrıdı.